Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk P K X D videom, videoma olduğu için bu ilk P K X D videoma özel bir Kızıl Panda çekilişi düzenliyorum. Bu Kızıl Panda çekilişine katılmak istiyorsanız bazı vereceğim şartları yerine getirmeniz gerekiyor. Hepsi kontrol ediliyor. Yapmanız gereken şeylerden biri beni P K X D Yonisi'nden takip etmek. Özellikle bana, bana abone olanlarla birlikte fotoğraf çekiniyorum ve paylaşıyorum. İkinci olarak kanalıma abone olup like atmak. Ve son üç shorts videoma beğeni atmak. Bu video dahil değildir. Ama bu videoya da beğeni istiyorum. Yoksa çekilişe katılamazsınız. Ve bir kere bir adımı bile hatalı yaparsanız veya hiç yapmazsanız çekilişten diskalifiye ediliyorsunuz. Maalesef. Kanala abone olup like atmak ve yorumlara katılıyorum. Katılıyorum. İsminizi, kodunuzu yazıyorsunuz. Bu şartların hepsini uyguladıktan sonra Kızıl Panda çekilişine katılmış oluyorsunuz. Yorumlara niye beni seçmedin, niye onu seçtin gibi yorumlar istemiyorum. Çünkü bu çekilişler bir uygulama tarafından otomatik olarak belirleniyor. Ve bunun da shorts videosunu ayrı, ayrı olarak yapacağım. Çekilişin sonuçları yirmi beş Nisan veya yirmi üç Nisan'da gerçekleşecek. Bazen yirmi dokuz Nisan'a kadar uzayabiliyor. Lütfen eğer yirmi dokuz Nisan'a kadar yapmazsam, yapmadım, yirmi beş Nisan'da veya yirmi üç Nisan'da yapmazsam yirmi dokuz Nisan'da yapacağım demektir. Veya daha erken. Siz bildirimleri açarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz veya topluluklarımdan. Bu tarz içeriklerin daha fazla, yani bu tarz çekilişlerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.